Today, like you're going to die tomorrow.
Like you are going to die tomorrow.
They'll never see this competition. Better stay on your
Ya yedim ben.
Do we want to be safe?
Tamam, hızlı öleyim bari de. Bu kötü oldu benim açımdan, evet. Çünkü Flash'ım ve Ignite'ım gitti abi. İlk First Blood'ı alsaydım World olurdu da Jinx'e kaldı ya.
You do not know burden until you've seen 1,000 people hanging on your every word.
Hadi bakalım. Laning bizim için zor olacak. Hatta ilk levellerde artistlik yapamayacağız muhtemelen. O nasıl bir Q lan? S. Güzel. Şuna yetişiyor muyum? Yetiştim. Böyle küçük takaslar bizim işimize geliyor tabii. O yüzden sürekli yapacağız.
Dance with what brought you. In this case,
Bir de karşı jungle'ı diyecektim. Bizim bize de orada zaten. Gerçi adam bot başladı, onu biliyoruz zaten.
remember what's been lost. Fight for what hasn't been.
Güzel. Güzel dövdük. Oo.
Father, mother, Zelos, Oma, Own, Little Rue.
Geldim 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 geldim.
None of them ever had a chance.
Bu kill'lerin hiçbir birinde kalmaması halis mi peki? Tamam, güzel, bot kazanıyor. Çok güzel. Onu kesebildim mi? Ah, o helal lan. Oha.
To live is not to live.
Çok attı hasarı. Ne kadar kötü E attım lan.
That chill in the air?
Çok kötü E attım ha. RP Jinx. Jinx harbiden süper.
Show them no weakness.
Ya musibet amacı da bu early game'de ve laning'de falan mana sıkıntısı yaşıyoruz ya. O çok sıkıntı ya vallahi. Musibet almak lazım aslında, biliyor musun?
Even if they kill me, they'll still have to fight the land.
Az siktir. Veigar orada.
Burayı böyle bıraksam daha iyi biliyor musun?
No one's around, I dance by myself. On your toes!
Onu alamayacağım. Şu an base atmam lazım. Tam şu an.
We must stay moving.
To lose control.
Give them an inch, they'll take a king.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. 0-1-3 Irelia. Başlık. Support Irelia oynadım. <laughs> Dın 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 dın. Kesiyorlar mı lan? At düz vuruş. Kaç tane blokladım? Şey yaptı.
I did not light my own lantern.
Cancel'ladı pardon. Blokladı.
I don't want her to see this slaughter.
Nasıl ya? Bir de cooldown'a girdi. Öldü mü lan?
They didn't kill us all. I am awakening. Flowing.
Bu atmama gerek var mı? Bu arada Jinx'te jungle zaten oyunu kazandıracak bize. 2 ve 9 atarlar yani onu. Burada ben de kasıyorum. Kule oldu falan.
Freedom has a demanding rhythm.
Viego bana gelebilir de. Bence kaçarım ya.
There's always a form you don't know.
Mesela 1000 gold'umuz tekrar oldu. To desire, to destroy.
At last, make the most of it.
Bunu alacağım. Ayakkabıya AD ayakkabısı alırım ya. 4 AD'ler. Musibet almamız lazım artık ya. İlk item olarak. Doran'ın kılıcı çok useless kalıyor lane'de kill çıkartmadığın zaman.
None can do what I do.
Ki mesela şu an çıkartamadım. Niye çıkartamadım? Ki yanında zaten safe oynuyor. Bir de Viego şurada bir kere gittik kestik. Bir kere de bir şey daha oldu. Ne oldu? Ha, şurada bir kere daha Viego geldi. 2 ve 3 attık burada. Orada da kestik. O yüzden.
You do not know gratitude until you've seen 1,000 people hanging on your every word.
Ah be, yetişemedim.
Abi dedim ama amına koyayım ya.
My Oma always said,
Tutsaydın onu var ya. Ona tutsaydın. Qiyana Zed'i mi kesmiş? O nasıl olmuş amına koyayım? Oğlum siz kuleyi almadınız. Niye buraya geldiniz lan?
if they capture me, they'll kill me.
Hiçbir şey yapamaz.
If
Şimdi burada Qiyana yine pusu oynayacak. Yapacak bir şey yok ya. Başka şansı yok ki çocuğun. Her türlü kafasını ezdiğim için.
were whetted on the bones of titans.
Bu biraz benim iyi olmamdan kaynaklı bir durum. Övünmek gibi olmasın da. Viego gelse de keserim mi diye düşünüyorum. Keserim herhalde ya. İşte birazcık açık bulduğum an kuleden hit yesem bile kesebiliyorum.
40 titans. They're only seeds.
Atinga beauty. I know. Oh be, Bloom var. İstediğin gibi skill atabiliyorum. 2 level diff yaptım. Bu item bitti mi?
Of course I have fights.
Yok, daha bitmemiş.
I grew up with four siblings.
Bunu topta gördük. Bence kesemez ya bizim çocukları. Kesiyormuş lan.
Zello, Oma, Owen, Kai.
Güzel. Drake'i aldım. <laughs> Drake'i aldım.
When strange power comes through me,
Yanlışlıkla aldım ama olsun. Eğitim kaç ki benim? 117. Çok vurdum ya. Ben Q atacaktım o son düz vuruşundan sonra da atamadım. Viego'dan cevap geldi direkt. Ejder'e. Top lane'e mi gidecek acaba? Düşüneyim biraz.
stay ready. There is no
Kıracağım şu telefonu.
well.
I don't care who made it, so long as it kills invaders. I did not light my Oma's lantern. I don't want her to see this.
Bu arada orada telefonla konuşuyordum da Heal ne yaptı lan orada? Helal olsun, çok güzel oynadı çocuk. Aşırı takdir ettim yani. Ölmemiş mi bir de? Oo, ben öldü de ikisini öldürsün. Oha amına koyayım. Ben yemin ederim öldü sandım. Telefonla konuşuyorum, dikkat etmedim çok da.
I never meant to lead. I fought, and they followed.
Dın, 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 dın. Şuraya şundan atmak istiyorum.
Always expect them. I have walked the silver plains and fished the rivers of grass. The land knows me.
O çocuk bir kere daha girdi ya, daha açılmaz imkanı. Bu da daha iyi.
Harm no one, unless they come for you.
Yani Kaan mı? Kayıt.
Who try to kill?
Flash attık ama değdi bence. Oo, Kayle'ın profil resmi değişti lan.
Each form has a name known only to the wind.
Dın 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 dın. I went what's line? Sorry. Okay. Bunun var ya kafasını kırar eline veririm ben bu çocuğun, biliyor musun?
You've seen 1,000 people hanging on your every word.
Burası bence lose. Oo. Helal lan sana.
They made their choice. And you.
Orada win'miş orası lan. Gerçi 0.5'miş Aatrox. Ben leveline kandım biraz. Bir level diff vardı arada da. Sadece.
Their weapons are broken.
Yok kanka, ben de artık gerçekten durduramam yani. O iş bitti. Oyun bitti kanka burada. Necik. Thank you.
Ölmek istemiyorum.
I plant the seed and
<laughs> Kanka ya. <laughs> Bayılıyorum oyuna.
And back to center. A mastered weapon needs no
Kanka çok kastırdılar beni artık ya. Yani 6-1. Zaten 0-1 3'tüm de <laughs> 6-1 yani durduramazsın, imkanı yok o saatten sonra, anladın mı? Ha, karşı jungle mid'e çok oynamadı. Mid'in etrafında oynadıklarında da bizim Thresh çok iyi bu arada. Ben bizim Thresh'i hani Zed tam çok iyi de Thresh'in move'ları ne kadar güzel öyle ya.
Father, Mother, Zelos,
Bu ne amına koyayım.
Own, Kai, Little Rue. None have a chance.
Yani burası bota dive gelebilir. Daha mantıklı. Oo 5 bot lan.
I did not light my Oma's lantern. I don't want her to see this slaughter.
Hayır. Ah be oğlum, azıcık takip etseniz beni var ya Thresh. İlk defa kötü takip etmedi beni çocuk ya. Ultimi keşke erken atsaydım. Viego'yu direkt öldürürüm diye düşündüm. Ya da Ignite'ımı mı atsaydım acaba? O da olabilirmiş, evet. Yani Kayle toptan yarıyor. Ben kaç gold verdim? Brand'e vermişim, bir şey olmaz. Kayle toptan yardı. Biz de ejderi aldık. Bence worth. Kanka adamı yok, öldüremiyorlar. Şuna bak ya.
I will not disappoint.
<laughs> Bu arada takımdaki bu kadar iyi takımla oynamama rağmen hala en çok kill bende. Bu arada en çok asist her Jinx'eymiş. Thresh'i saymıyorum. Thresh support zaten.
You do not know burden until you've seen 1,000 people depend on your every word.
Buraya mı geleceksiniz? Gelin abi.
Care to dance?
Bilerek ikinci Q'yu şurada Vision olduğunu bildiğim için beklettim.
Don't see coming.
Adam geçince üstüne atladım.
An ocean separates us. For good reason.
Bakalım hemen. Viego'yu görmedim ya. Ama Draven botta.
Tamam. Viego tek gelse de keserim bu arada şu an.
We do this for those who came before us, and those who come next.
Dive bile atarım. Bana mı geliyor bot lane? Sanırım.
It's quiet now.
Burada zorlamayacağım. Item bitti çünkü.
I find my own rhythm. Where they fell, freedom grew.
To desire, to destroy. Aynen. Bota gelmiş iki kişi. Ama keser miydim acaba ikisini üst üste koyup ya? Bilmiyorum. Kesebilirdim biliyor musun? İyi oynasaydım. O kadar korkmama gerek yok bence karşı takımda. Baksana 8-2.
Father, Mother, Zelos, Oma, Own, Kai, Little Rue. None of them ever had a chance. Perfection in form. Lit! Peace must sometimes be
Don't early in here. Doğru diyor. Doğru diyor, gerek yok. Killing spree. Bu arada oyun erken bitti gerçi ya. Bence bir lane'e toplanıp direkt bitirebiliriz. Ah lan, nasıl yetmedi hasarım?
I remember when I danced for fun.
Ah be abi. Şu itemi hesabını bazen tasarlamak, hesaplamak ha. Hesaplayamıyorum bazen hasarını.
When no one's around, I dance for myself. Be the leader we need.
Yani. Bence şu an çok boş dileniyorlar ya. Maç bundan sonra sarmaz biliyor musun? <laughs> YouTube'a buraya kadar kırıp atsam gerisini atmasam da olur yani, o derece.
We lands, and we will not be slaves.
Çok çünkü zevksiz şu an.
We must stay moving.
Şu an 4 kişi canlı olduğu için. Gerçi şeyi gördüm. Tamam, bundan sonra ilerleyebilirim buradan. 2 kişiyi gördüm ya.
Zelos told the worst jokes.
Kill it all for Alex Supreme. Ay anasını satayım ya.
Never surrender!
Her şeyimi harcadım da zaten artık ihtiyacım da yok yani.
I am the great river, flowing where I please. I really should have stretched Oh well.
Aa, ölmedi mi lan? Ölüyormuş. Anasını satayım. <laughs> Abi ya. Dedim bir ne bileyim herhangi bir kanama manama bir şey ne bileyim bir şey yakmazsa harcak bir şey vardır ölür herhalde dedim. Tam saldım baktım ölmüyor geri döndüm. Adam öldü sonra. Kill it all for Alex Supreme. Ölmedi ki o. GG. Let's go.
My former self.